Türk Halı Kültürü. Türklerin geleneksel sanatı olan halı, sanat tarihimizde önemli bir yere sahiptir. Halı ilk olarak Orta Asya'da Türk topluluklarının yaşadıkları bölgede büyük bir gelişme göstererek Orta Doğu'ya ve İslam dünyasına Türkler tarafından tanıtılmıştır. Halının ilk olarak Orta Asya'da gelişmesinin nedeni göçebe bozkır kültürüne sahip olan Türklerin temel ekonomik kaynağının hayvancılık olmasıdır. Halının ham maddesi genelde koyun yapağıdır. Tarihteki ilk halılar milattan önce beşinci dördüncü yüzyılda Türklerin yaşadığı Altay Dağları'nın eteklerindeki Pazırık kurganlarında bulunmuştur. Bu halılar çıkarıldıktan sonra Saint Petersburg'daki Hermitage Müzesi'ne götürülmüştür ve şu an orada sergilenmektedir. Orta Asya Türk halılarında yer alan çeşitli hayvan mücadele sahneleri ve hayvan figürleri o dönemki toplumun yaşamını ve inançlarını sergilemektedir. Halı Orta Asya Türklerinden önce de yapılmıştır ancak aplike halılardır ve düğüm tekniğine sahip değildirler. Halının ısınma ve soğuktan korunma gibi bir işlevi vardır. Orta Asya'daki zorlu yaşam koşulları ve göçebe hayat da halıyı ve halıyla ilgili ileri teknikleri beraberinde getirmiştir. Anadolu'ya geldiklerinde Türkler bu kültürü ve sanatı da devam ettirip geliştirmişlerdir. Osmanlı Devleti halıcılıkta Selçuklu geleneğini devam ettirmiştir. Bu halılarda yüzyıllardır olduğu gibi yün malzemeyle ve Türk düğüm tekniği gördesle dokunmuşlardır. on beşinci yüzyılın ikinci yarısında görülen Anadolu'nun klasik anlayışından farklı tipte halılara ise Osmanlı saray halıları denmiştir. Bu halılar Tebriz ve Kahire'nin Osmanlı'ya katılmasıyla üslup değiştirmiştir. İran halılarından esinlenerek dokunmuştur. İran düğümü kullanılmıştır. Yüzyıllarca halı ve kilimler Türk ve Fars milletlerinin dünyaya hediyesi olarak görülmüştür. Geometrik şekiller ve motifler halı ve kilimlerde önemli yer tutar. Türkiye'de bulunan Türk ve İslam Eserleri Müzesi bin yedi yüze yaklaşan halı ve kilim koleksiyonuyla bu kültürü taşıyan dünyanın en önemli müzelerindendir. Bir sonraki Kültürün Dili videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.